Evlilik Hakkında Her Şey dizisiyle ekranda olan oyuncu Gökçe Bahadır Sezen Aksu'nun proje albümünde birlikte çalıştığı, kendisinden 4 yaş büyük müzisyen Emir Ersoy'la İzmir'in Çeşme ilçesinde nikah masasına oturacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2011'de hayatını birleştirdiği Ali Sunal'dan 2012'de boşanan Gökçe Bahadır, bir süredir beraber olduğu müzisyen sevgilisi Emir Ersoy'la nikah dünya evine girmeye hazırlanıyor. Çift, 25 Şubat Cuma akşamı İzmir Çeşme'de aile ve arkadaşları arasında düzenlenecek küçük bir törenle evlenecek. 50 davetliden oluşacak nikaha katılım sınırlı sayıda tutulacak. Oyuncu ve müzisyenin nikahtan sonraki düğünü Alaçatı'da gerçekleşecek. Yakın çevresine mutlu olduğunu dile getiren Bahadır, geçtiğimiz günlerde evlilikle ilgili soruya, kısmet artık demişti. İkili, balayını da Alaçatı'da geçirdikten sonra İstanbul'a dönecek. Gökçe Bahadır, Ağustos 2021'de aşkı müzisyen Emir Ersoy'da bulmuştu. İkili, Ekim ayında ilk kez el ele objektiflere yansımıştı. Daha önce ilişkilerini, daha çok yeni bir birliktelik. Albüm yapmıştık birlikte, sözleriyle doğrulayan oyuncu, sizi müzik birleştirdi diyebilir miyiz, sorusuna, evet müzik birlikteliğimize vesile oldu, yanıtını vermişti. Emir Ersoy imzası taşıyan, Sezenli Şarkılar adlı projede, Hepsi Senin Mi, parçasını seslendiren Gökçe Bahadır, klipte de Ersoy'la birlikte yer almıştı. Gökçe Bahadır hakkında geçtiğimiz haftalarda, bir mücevher markasının reklam yüzü olması için bir yıllık anlaşma sağladı ve 1 milyon TL'ye imza attı, haberleri çıkmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.